İneğin bir litre sütü değil sadece, onun için gereken e, su, e, dört litrede o bir litreye e, konuşamıyor. <laughs> Neyse, bilimsel bir şeyleri, molekülleri <laughs> hepsi dolu dolu var arkadaşlar. Acayip çözmüş olayı. <laughs> Bilimsel bir şeyler. <laughs> Sucuk. Arkadaşlar ben et yemiyordum doğru düzgün. Vegan olduktan sonra ben dalga geçiyorlar. Vegan köfte ve vegan sucuk yemeye başladım. Sen bunları normalde yemiyordun. Vegan olduktan sonra niye yiyorsun dediler. Yani şimdi içimden şey düşündüm de bunu söyleyip ondan sonra iki hafta sonra nasıl obez oldum videosu <laughs> çekiyorum. Yani en azından şimdilik böyle. Hello, Merdiven Altı Terapi'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bundan birkaç bölüm önce Çağlar Almendi'yi konuk ettiğim videomda e, vegan olma kararımı açıklamıştım. Bu kararımdan sonra e, bayağı böyle bir e, teftiş timi oluştu e, sosyal medya üzerinden. Bana sürekli ne oldu, nasıl gidiyor veganlık, kararın mı şeklinde, hani kesin bırakacaksın işte, göt olup kalacaksın şeklinde mesajlar geliyor bol bol. E, o yüzden buna vereceğim cevap böyle evet ya da hayır değil. Dedim ki kapsamlı bir video çekeyim ben, bir derdimi anlatayım. Neden böyle bir şey istiyorum? Çünkü birincisi arkadaşlar, ben vegan olmayı sizlere kapak olsun diye, işte sizlere ne kadar harika bir insan olduğumu ispatlayacağım diye seçmedim. Olabildiğince gerçekten dünyadaki hani süt tüketimini azaltmak, hani çevreye olan zararı minimize etmek ve hayvanları korumak için mantıklı bir tercih olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla ben vegan, vegan, <laughs> vegan olmayı bıraktığımda bu e, sizin için alkışlanacak bir şey olmamalı, üzüleceğiniz bir şey olmalı. En azından sizin yiyorsunuz ama ben yemiyorum, hani benim yemiyor olmam aslında size de bir katkı yani dünyayı kendi çapımda birazcık kurtarmaya çalışıyorum. O yüzden buna karşı bu neden bırakmamın bu kadar istendiğini e, anlayabilmiş değilim. Yani ikincisi de buradan zaten kendiliğinden bağlanıyor. Ben kimseye vegan olmanız lazım demiyorum. Açıkçası ben bu şey tarzı veganlardan hoşlanmıyorum. Herkesin kafasına vura vura böyle vegan olmak zorundasınız işte katiller falan filan diyen. Bu arada geçen videomda şerefsizler diye bir şaka yapmıştım vegan olmayanlara. Ee, onu bazı insanlar anlamayıp daha kendim video sırasında hala vegan değilken nasıl vegan e, olmayan diğer insanlara anında şerefsiz etiketini yapıştırdın şeklinde yorumlar gelmiş. Arkadaşlar şakaydı o zaten. İşte kendime dalga geçiyorum hani. Daha o saniye vegan oldum ya hemen şerefsizler demeye başlarmışım falan gibisinden. Demek ki şaka yapmayı çok iyi beceremiyorum, anlaşılmamış. Sorry, yani öyle bir şey demek istemedim. Ee, vegan olmayan insanların şerefsiz, e, katil falan olduğunu düşünmüyorum. Kendim yıllarca değildim. Yani insanların düşünceleri zamanla değişiyor, gücü zamanla buluyor. Hayat tarzı ona uyum e, sağlaması için belli bir noktaya gelmesi gerekiyor. Ben hayatımın o noktasına geldim. O yüzden ben kimseye hesap sormuyorum siz niye vegan değilsiniz diye. O yüzden e, siz de bana bence benim veganlığımla ilgili bir e, böyle teftişe kalkışmayın.
Ki e, yine buradan bağlamaya devam edeyim. Sadece bana değil. Şimdi şöyle bir anlaşılma var galiba. Ciddi bir konuya gireceğim için bardağımı yerine bırakıyorum. Ee, sanki ben ya da başka herhangi bir insan vegan olduğunda ve bunu bir şekilde e, başkalarıyla paylaştığında şöyle bir sorumluluk e, yükleniyor kendisine. E, sen artık veganlığın yeryüzündeki lideri ve temsilcisisin ve veganlığı yüzde yüz en doğru şekliyle e, icra etmelisin gibi böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani ben vegan oldum diye veganlığın mükemmel bir temsilcisi olmak zorunda değilim. Yani ki hiçbir şey yüzde yüz siyah ve beyaz değil bence hayatta. Vegan oldum ve hiç o zamandan beri peynir yemedim mi? Yedim. Ee, kardeşim benim Düzce'de yaşıyor. Ee, zorunlu görevi var orada, doktor olduğu için orada çalışıyor. Annemle geçen hafta sonu Düzce'ye gittik. Ve e, otobüste dönerken inanılmaz acıktım. E, sabahtan beri hiçbir şey yememiştim. Ve hiçbir şey yoktu. Annem kendisine tost söyledi kaşarlı ve artık dayanamayıp onun böyle tostunu pide gibi kesmişler dilim dilim. İki dilim yedim mesela. Kendimi e, çok iyi hissetmedim ama vicdan azabından da ölmedim. Çünkü açlıktan ölecek de değilim yani. Elimin altında o varsa yapacağım. Ki bence zaten bir şeyi böyle yüzde yüz kendime adayacağım, mükemmel yapacağım derseniz yapamıyorsunuz. O yüzden yani rahat e, şey yapın, take it easy diyesim geldi, Türkçe'ye çeviremedim. Hani çok da kasmayın yani, olduğu kadar, ha, hashtag olduğu kadar, olduğu kadar yapın. Ben elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Yani bu konuda bence zaten hiçbir inanıştaki kimseye gidip böyle bir hesap sorma hakkımız yok. Hani bu şeyler de yapılıyor, çok sinir oluyorum ben. Ee, başını kapatmış olan e, kadınlara elinde mesela bir birayla görüldü diyelim ya da bir erkekle el ele tutuşurken ya da öpüşürken görüldü. Hani senin Müslümanlığın nerede kaldı falan deniliyor. Yani o insanın e, ne kadar Müslüman olduğu, hatta belki hiç değildir, sizi hiç ilgilendirmez bu birincisi. İkincisi, bir insan Müslüman diye yüzde yüz Müslüman olmak zorunda değil yani. Herkes beş vakit namaz mı kılıyor? Bu dine inananlar var ama her kuralını yerine getiremiyorlar. Neyse, din konusu çok hassas bir konu. Ben biraz daha girersem linç yiyeceğim <laughs> garanti bir yerde. Hızlıca oradan geri çıkıyorum. Ama bence hani o yüzden vegan bir insandan da aa bu vegan işte hadi bakalım et sallayıp önüne canım çekti mi? Nasıl ağzın suyu aktı mı? Abi çekiyor tabii ki insanın canı. Yani ben et sevmediğim için çekmiyor ama mesela yoğurdu çok çekiyor canım. Yani istemiyor mu canım? İstiyor. Yani o yüzden ben size şey demiyorum ki benim zaten hiç sevmezdim falan. Zaten mesele orada yani, seviyorum ama vazgeçiyorum. Tabii ki canım çekiyor ama yememeye çalışıyorum elimden geldiğince. Ama bir gün belki rakı sofrasında çok sarhoş olurum. Haydari yerim. Haydari yedim, bitti hop. Dinden çıktın. Artık vegan değilsin diye beni şutlayacak bir e, veganlık lideri olduğunu zannetmiyorum. Yani ertesi sabah kaldığımız yerden devam ederiz yani. Hani bu İnsanla ilişkilerde bile ne hatalar yapıyor yapıyor, toparlanıyor işte bir şekilde. O yüzden e, bu konudaki yaklaşımım benim gittiği yere kadar. Peki nasıl gidiyor diye soruyorsunuz. Anlatayım. E, öncelikle demin de söylediğim gibi benim yani tek galiba özlediğim şey yoğurt. Yoğurt, bana dediler ki işte pirinç yoğurdu yap ye. E, aldım, kendim yapmaya denedim, başka markalarınkini denedim. Kesinlikle olmuyor. Yani bana şey gibi geldi, hani ben ilk sevgilimden ayrıldıktan sonra e, böyle bütün erkeklerde fiziksel özellikleri ona benzeyen erkekleri böyle arıyordum. Onun gibi birisiyle birlikte olmaya çalışıyordum. Ve sonra bunun çok kötü bir fikir olduğunu fark ettim. Çünkü kimse onun yerini tutmuyor. Yani onu kafanda bitirip başka bir e, insanı başka bir şekilde sevmen lazım. Yoğurtla olan ilişkimi de bu şekilde değerlendirmeye karar verdim. Yoğurt diye bir şeyin var olduğunu unutacağım. Yepyeni bir aşka yelken açacağım. Yani o yeni soğuk gıda hayatımda belki soğuk bile olmaz, ne olur bilmiyorum ama yoğurdun yerine başka bir şey alacak. Onu hatırlatan ama onu benzemeyen pirinç yoğurdunu yemek bana çok daha korkunç geldi. Ama neler çok güzel geldi? Süt. Sütün yerine, yani inek sütü, hayvan sütü yerine vegan... Kedim geçiyordu alttan. <laughs> ee, ya çok tatlısın.
Ne istiyor? O suyunu mu aradı acaba?
Ay evet, o mamasını ve suyunu arıyor.
Dur sen bozma, ben onu alayım.
Berk, kameramanım. Böylelikle kendisini de ifşa olmuş oldu.
Buraları sanki atmayacakmışım gibi.
Atacak mısın? Atmayacaksın. Buralar duracak.
Hayır, atacağım tabii, niye atayım? Gel.
Ya!
Ne?
Bunlar hep doğallık. Berk, atamazsın bunları.
Kendimi atmayayım mı?
Atmayacaksın. Burası atılmayacak arkadaşlar. Ben bu parmağı salladığımı kendim ekranda göreceğim. Siz de göreceksiniz. Ne diyordum? Yo.
Kedinize de vegan yediriyor musunuz?
<laughs> Ya. Ya arkadaşlar, kedime vegan yedirmiyorum. Daha oraya gelemedim. Yani hayvan et delisi gerçekten. Ee, neyse oralara bir geleceğim. Bir kendimi bir çözeyim, kediye geleceğim Berk'cim. Vegan sucuk, ay şey, şeydeydim ben.
Yoğurt.
Yoğurttu dedim, eski sevgili gibi komple şey yaptım.
Pirinç. Evet.
Ondan sonra süt. Heh, süte gelelim. Ee, inek sütünü, işte keçi sütü falan zaten içmiyordum. Onları komple bıraktım. Ve hatta o kadar bıraktım ve badem sütüne o kadar alıştım ki bu arada bir sürü hani badem sütü var, yulaf sütü var, e, soya sütü var. Soya sütü Starbucks'taki çocuk bana dedi ki e, meme kanserine yol açabilecek şeyler e, içeriyormuş çok fazla tüketildiğinde. Onu inceleyeceğim ama zaten tadını çok sevmedim. Yulaf sütünü de o kadar sevmedim. Badem sütüne bayıldım. Bu arada bütün çiğ kuru yemişlerin sütünü yapmak mümkün. Sadece suyla birlikte blenderdan çekiyorsunuz. İlla gidip Alpro'nun, ben üşenip aldım ama <laughs> bu pahalı içeceklerin almanıza gerek yok. Yani ama e, ne yalan söyleyeyim, güzel alabilirsiniz yani. Ben zaten bir kahvede kullandığım için sadece e, azar azar tüketiyorum. Bayağı bir beni götürüyor. O yüzden çok da pahalıya gelmiyor. E, süt konusunda o kadar alıştım ki badem sütüne. Ben bir de inek sütü içemem. Artık tadı bana böyle bayağı kötü geliyor. Zaten oldum olası hep aşırı yağsız, sıfır yağlı süt içerdim ben. O inek Kokusu ve tadı geldiği zaman hayvanı bir garip hissediyorum kendimi. Neyse, süt konusu zaten çok iyiyim. Sucuk. Arkadaşlar ben et yemiyordum doğru düzgün. Vegan olduktan sonra ben dalga geçiyorlar. Vegan köfte ve vegan sucuk yemeye başladım. Sen bunları normalde yemiyordun. Vegan olduktan sonra niye yiyorsun dediler. Çünkü çok güzel. Vegan sucuğa bayıldım. Ee, zaten şey, ben galiba sucuğun et olma fikrinden hoşlanmıyormuşum. Tadı çok güzel ve tadı tamamen baharattan geliyor. Dolayısıyla vegan sucuğun diğer sucuktan tadı olarak hiçbir farkı yok. Pişirmesi çok daha kolay çünkü tamamıyla neredeyse pişmiş gibi. Ve e, evde böyle pis pis bir şey falan da bırakmıyor. Yağ kokusu falan. Bayağı güzel, memnunum. Ee, onun dışında da e, şöyle bir artısı oldu veganlığın bana. Diğer çok sorulan sorular. Kilo verdin mi? Evet, kilo vermeye başladım. Ve bunun en büyük sebebi de bence şu. Ben vegan değilken inanılmaz dışarıdan yemek yiyordum. Yani çünkü çok kolay yani. Ben zaten hani aşırı fazla da yemek yiyen bir insan değildim. Ama ister istemez kalorili besleniyormuşum. Çünkü dışarıdan yemeği kolay olanı söylüyorum. Hamburger, patates ne varsa falan yiyordum böyle. İşte makarna bilmem ne falan. Ee, ve vegan olduktan sonra ee, arama kutucuğuna vegan yazıp search'ümü yaptım, araştırmamı ve iki tane <laughs> falan yer çıkıyor. Vegan restoran doğru düzgün yok gibi yani, ki ben bayağı merkezi bir yerde oturuyorum. Ee, hani ben ulaşamıyorsam diğer insanların çok da ulaşabiliriz zannetmiyorum. Bu yüzden de ne oldu? İş başa düştü ve ben hayatımda ilk kez, yani yumurta bile kıramayan ben yemek yapmaya başladım. Önce bir fırın aldım kendime ee, ve fırına dedim ki sadece sebze yaparım. Yani kafamda şey diye düşündüm, hani korkuyorum çünkü ben mutfağa girmekten resmen, hani bunu açarım, bulaşık falan çıkmaz. Yağlı kağıdı sererim, arkadaşımdan öğrendim çünkü sebzeleri atarım, fırından çıkarır, şak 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 yerim işte. Sonra her gün onu yemekten sıkılmaya başlıyorsun ve gitgide tavsiyeler gelmeye başladı. İşte üstüne baharat atsana, yanına şunu koysana falan filan derken baktım ben böyle hani burada vakit geçirmeye başlıyorum. Hoparlörü buraya taşıdım, müziği açıyorum falan. Clubhouse'da işte sohbetleri açıyorum, hoparlörden konuşuyorum bir yana yemek yaparken falan. Ve benim için bayağı bir aktiviteye dönüşmeye başladı. Ve yemek yapmaya başladıkça kendim tabii ki hiçbir katkı maddesi koymuyorum. Yağını asla koymuyorum. Doğru, yani doğru düzgün çok az koyuyorum. Tuz koymuyorum falan. Kendim tam istediğim içinde ne olduğunu bildiğim yemekler yapmaya başladım. Ve eskiden e, yemek için harcadığım mesela elli dakikanın tamamı yemeği yemek üzerineydi. Yani yemeği yiyorum, o elli dakika doyana kadar kafamda işte. Tatlı da yiyorum falan üstüne. Şimdi o gerçekten söylenen şey doğruymuş. Yaparken duyuyorsunuz. Mutfakta geçirdiğim vakit gerçekten yemek yiyormuş gibi oluyorum. Hani kabın dibini sıyırdım, şunu keserken iki tane ağzıma attım falan derken yemeği yaptığımda çoğu zaman yiyecek halim bile kalmıyor. Yani şimdi içimden şey düşündüm de bunu söyleyip ondan sonra iki hafta sonra nasıl obez oldum videosu <laughs> çekiyorum.
<laughs> Yani en azından şimdilik böyle. Yani yemek yapmak bayağı e, mental olarak doyurucu bir şey olduğu için karnınızı da böyle doyuruyor gibi oluyor. Sonrasında çok büyük büyük şeyler yemek istemiyorsunuz. O yüzden e, bu arada tarif videosu çekecek bir insana mı dönüşeceğim ben diyeceğim ama tek başına tarif videosu çekmem. Ama bir yandan tarif gösterirken bir yandan böyle yine merdiven altı terapi yaptığım videolar çekebilirim. Çünkü bir tane e, tatlı tarifi uydurdum. İnanamıyorum ya, yumurta kıramayan Deniz Dülgeroğlu neler yapıyor, yemek tarifi vermekten bahsediyor ama gerçek. E, sadece muz, keten tohumu yumurta yerine ve e, birazcık böyle kakao işte hurm, şey keçi boynuzu özü falan filan koyarak bir şey yapıyorum fırında. Brownie'ye taş çıkartır ve hesapladım. Bütün tepsinin kalorisi altı yüz kalori. Bütün tepsinin diyorum bakın ve o tepsiden on dilim falan çıkıyor. Dilimi altmış kalori falan. Normalde bir brownie'nin dilimi üç yüz dört yüz kalori arkadaşlar. Yani şeyi düşünüyorum sürekli evde. İşi gücü bırakıp sadece bunun üretimine geçmeliyim ve patentini almalıyım ve bütün Türkiye'yi bununla zayıflatmalıyım. Böyle her yerde kendimi işte Mucize Brownie'nin tar- şeysi, yaratıcısı Deniz Dülgeroğlu falan diye görüyorum. Ama neyse, bir kez daha kariyer değiştirmeye artık halim kalmadı arkadaşlar. Bir süre merdiven altı terapiden, podcast'a, YouTube'dan devam. Bu videoyu çekmemin amacı arkadaşlar şu. Ben elimden geleni yapıyorum. Hashtag olduğu kadar bunu unutmayın. Hayattaki her şeyde olduğu gibi veganlık da olduğu kadar. Yarın bir gün beni bir kasa sırasında yumurtayla görürseniz de arkadaşıma da alıyor olabilirim ve kendime de aldıysam da günahı benim boynuma. Ama yani elimden geleni yapıyorum, tüketmemeye çalışıyorum. Ama yani orta yerinden çatlarsam, e, beni tek teselli edecek şey bir gün hamburger olursa, aşırı kötü bir hangover yaşarsam da bir tane de yerim. Kaldığım yerlerden sonra devam ederim. Yani böyle olacaksa hiç yapma derseniz zaten kimse vegan da olamaz, kimse aşık da olamaz, kimse bir dine de inanamaz, hiçbir şey. Efendim Berk'cim.
Proteini nereden alıyorsun?
Aa, tam kapatırken aklına geldi.
Aklıma geldi.
Proteini nereden alıyorum? Ee, açıkçası ben eskiden de çok fazla et yemediğim için ama yumurta yiyordum. Protein çok fazla aldığımı zannetmiyorum. Ama protein, e, bitkisel protein bir sürü var. Mesela bezelyede bayağı protein var. Bezelye proteini hatta şey vegan protein tozu olarak bezelyeden üretiyorlar. O yüzden e, baktım bir şeylerin, iç, e, tükettiğim sebzelerin protein içeriklerine. Zaten o kadar fazla doğal bitkisel şey yiyorum ki normalde oturup onların içerisindeki total protein miktarını benim bir oturuşta bir etten falan almamın imkanı yok. Onun dışında ben hani makarna falan gibi zaten fasafiso boş şeyler yiyordum yani. Şimdi böyle bayağı her öğünüm şey yani minerali, vitamini işte neyse bilimsel bir şeyleri, molekülleri <laughs> hepsi dolu dolu var arkadaşlar. Acayip çözmüş olayı. <laughs> Bilimsel bir şeyler. <laughs> Bakın işte abi, ben veganlığın piri falan değilim. Bu kadar. Olduğu kadar. O yüzden vegan olmak isteyen varsa da ben o kafaya vuran veganlık savunucularından değilim. Gelin, hepinizi beklerim. Mevlana'nın da dediği gibi kim olursan ol yine gel. Hepinizi bekleriz bu şeye. Yani yapabildiğimiz kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Benim tek başıma yemediğim etle dünya kurtulmaz. Bence siz de yemezseniz iyi olur. Ay bir şey söyleyeceğim, dur tam kapatmadan önce. Bir litre süt için bugün tesadüfen bir yerden öğrendim. Sadece, ha pardon, birisi YouTube'a yorum yapmış. YouTube yorumlarından öğrendim. Ee, ineğin bir litre sütü değil sadece. Onun için gereken e, su. E, dört litrede o bir litreye e, konuşamıyor. <laughs> Bunları da koy aralara. <laughs> Bu sefer, bu sefer.
Kimya bitti. Biyoloji bitti.
Ay arkadaşlar ben bir de Ö S S'de böyle ilk binde falan bir insandım sayısalda yani. İnsan bırakınca gerçekten o kadar veda etmişim ki sayısalcılığa. Full sözüne geçmişim. <laughs> Aklıma molekül ismi falan gelmiyor. <laughs> Neyse. Diyeceğim o ki <laughs> bir ineğin bir litre sütü için dört litre de su tüketmesi gerekiyormuş. Dolayısıyla hayvancılık bayağı bir su tüketimine de sebep oluyor. Ve biliyorsunuz su da bitiyor ülkemizde diyecektim, dünyamızda. Neyse ki sadece Türkiye'ye özel olmayan bir problem de var. <laughs> Böyle şeylere bazen seviniyorum. Oley. <laughs> Sadece bize girmedi, hepimize girdi <laughs> diye. Orta Doğu ülkesinde yaşamanın zorlukları, bazen insan dertleri bütün dünyada olunca pandemi gibi seviniyor. Neyse, bu videomu böyle toparlamış olayım. Vegan olmak isteyenleri beklerim, olmak istemeyenleri anlayışla karşılarım. Evime gelenlere hala et yedirmeye, yumurta vermeye devam ediyorum. Kimseye rahatsız edici bakış bile atmıyorum. Düne kadar nasıl arkadaşlarım bana öyle bakış atmadılarsa ben de bugün onları aynı anlayışla karşılamaya devam ediyorum. Ee, Denizciğim ne kadar tatlı konuştun ya. Adeta vegan olasım geldi diyorsanız videomu like etmeyi, Ee, çok boş konuştun. Ee, birazcık da ben konuşayım da <laughs> sana molekül nedir göstereyim. <laughs> Bitch diyorsanız aşağıya bildiğiniz moleküllerin isimlerini <laughs> yorum olarak bırakabilirsiniz ya da söyleyeceğiniz başka şeyleri. Ee, Deniz'cim çok güzel gidiyorsun. Maşallah. Elem terefiş kem gözlere şiş adeta diyorsanız bir nazar boncuğu e, olarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bu da benim için başka yeni videolar çekmem için motivasyon olur. Ee, gelen reklam paraları da alttan geçen gözlerimin içine bakan kaçak kişiye mamasını bekliyor. Islak mama parası olur deyip. <laughs> Aa geldi. Gel buraya, kapanışı seninle yapalım. Merdiven terapi bitti. Güle güle.